Evet, From the Other Side'çılar, hobici figürcü ve tabii ki kitapçı seyyahlar. Ne var ne yok. Kapadokya maceramıza devam ediyoruz. Güzel ince yokuşlardan iniyoruz. Mustafa Paşa'daydık en son. Sinasos'taydık. Hala Sinasos'tayız. Size farklı renklerini göstermeye devam ediyorum. Hem güneşli hem de birazdan güzel bir karlı manzarasını göreceksiniz. İşte bunlar dediğim gibi renklerin, o yıkık konakların ve belki de doğanın, o sarısının, Kapadokya'sının yansımasıdır Mustafa Paşa'ya, Sinasos'a bir ilçe, şu an bir kasaba statüsünde ve kendine göre de hala ayakta durmaya çalışıyor. Hem buradaki bir üniversiteyle hem kendine göre dediğim gibi doğal yapısıyla. İlçenin sonuna doğru da gittiğinizde böyle bir vadiden, Gomeda Vadisi denilen bir vadiden de inceleyebiliyorsunuz. Burada da trekking yapanların sayısı hiç de az değil. Dikkatli bir şekilde trekking için çok çok güzel. Ve işte karlı bir manzara. Yani biz burada güneşliyken birkaç hafta sonra, bir hafta sonra sanıyorum bir anda karın bastırdı ki sanıyorum birkaç gün sonra tekrar gelecek bu karlar. Böyle güzel yapıların, konakların içerisinden karları hemen bu Kapadokya'ya yağmış olarak görebiliyorsunuz. Çok değişik, kendine göre havası olan bir yer. Biz bu karlı manzarasıyla Kapadokya'yı da sevdik. Yani kendine göre olması ve aynı zamanda farklı bir edayla, farklı bir kendine göre yapıyla bürünmesi de Kapadokya'daki bu Sinasos'a, Mustafa Paşa'ya daha farklı yaklaşmamızı, burayı ayrı bir sevmemize yol açtı. Dediğim gibi yapılar değişik. Buradaki üniversitede özellikle bu yapıları tekrar renove etmiş, bunları bir eğitim yuvası haline de getirmiş, iyi de yapmış. Kendine göre öğrencilere, gençlere farklı bir atmosferde eğitim imkanı sunmuş. Bu da çok değerli. Özellikle bu ilçelerin bu şekilde eğitim adı altında tekrar yapılanması çok önemli. İşte Mustafa Paşa'dan, Sinasos'tan başka bir ilçeye geçtik biz. Yaklaşık bir yarım saatlik yolculuktan sonra Ürgüp ve Avanos'a ulaşmış olduk. Burası Avanos. Avanos'u sevenler çok. Hem çömlekçilik biliyorsunuz, seramik ve çömlek özellikle sanatı. Kendine göre buradaki yöresel ürünleri Avanos'u çok farklı kılıyor. Tabii en önemli şey ama çömlekçiliğin. Burada hatırlarsınız o meşhur sahnelerin olduğu çömlek yapımında her zaman Avanos akla gelir. Ama Avanos'u diğer önemli kılan bir husus Kızılırmak. Yani şu an üzerinden geçtiğimiz meşhur Asma Köprüsü, sallanan, bir tane sallanmayan var daha modern Asma Köprüsü de Kızılırmak Avanos'u ikiye ayırıyor ve aynı zamanda hala buraya farklı bir ruh veriyor. Renklerin, hem baharın hem kışın farklı renklerini görebileceğiniz çok güzel bir Kızılırmağı var. Daha iyi değerlendirilebilir, daha rekreasyon alanları artırılabilir ama en azından buradaki belediyenin çalışmalarını gördük. İyi de yaptığı şeyler o özellikle dikkatimizi çekti. Ama bu Kızılırmak'ın suyun Kapadokya'ya kattığı yer ayrı. Çünkü Kapadokya'da su imkanı çok fazla olmayabiliyor. Yeni videolarda tekrar görüşeceğiz. Hem de Avanos'a merhaba demiş olduk. Görüşmek üzere.